Zannettim ki bir ara kara sinek, böyle ekranda bir kara sinek dolaşıyor. Hadi diyelim öyle bir kıyafet tarzı yapıyor falan. Kardeşim o sahnede oturması ne? Ya bak yorumlara baktım. O oturma şekli hangimiz daha fazla açacağız? Hani olay belden aşağıya indi. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ya Hande Yener gibi sesi güzel bir insanın kendini bu hale sokmasını gerçekten anlamış değilim. Bak hadise ses, hadisede ses yok. Anlarım. Hadi diyorsun oradan. Abi Hande Yener'in sesi de var şimdi Allah için. Ve o oturma şekli ve oturduğu zaman da yani görünüş şekli terbiyem daha fazlasını müsaade etmiyor anlatmaya. Ya gerçekten yazıklar olsun. Ama daha acı olan orada herkes de o İstanbul Festivali kapsamında bunu yaptılar. Ve orada insanlar bunları alkışlıyor. O manifest grubuyla alakalı da söyledim ben sana. O kızlar da ses yok. Zaten az şeyleri dinlemek üzere değil, izlettirmek üzere çıkartıyorlar. Ama Hande Yener kıyafetini hadi geçtim. Oturma şekli belden aşağı gördünüz yani. Şu an açıklayamıyorum. Ya tarif edecek edebi cümleler bulamıyorum. Bunlar hepsi işte sanat adı altında. Bunlar popülerlik adı altında. Nereye geliyorum? Hande sahnede bunu oturuyor ya, şov olarak yapıyor, kendini konuşturuyor. Ama sokağa yansıması işte sonra biz donla gezen kızlarla uğraşıyoruz. Yani Hande Yener de gerçekten artık ürkünç ya. Ürkünç böyle işte tarz yapıp dikkat çekme derdindeler ama daha acı olanı, sosyolojik olan bunların toplumda karşılığının olması ve bunları savunanların olması ve bunların e, maalesef sanki sanat yaptıkları, iyi bir iş yaptıkları algısının toplumdaki gençlere özellikle.